Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'ın çağrısından sonra İYİ Parti'de yeni istifalar AK Parti'ye geçtiler. Değerli izleyenler, Karabük'te İYİ Parti'den istifa eden ve aralarında belediye meclis üyesi, kurucu yönetim kurulu üyeleri, eski milletvekili adayı ve parti üyelerinden oluşan yirmi beş kişi partilerinden istifa ederek AK Parti'ye geçti. Türkiye Yüzyılı Şehir Buluşmaları Karabük programı çerçevesinde AK Parti Karabük İl Başkanlığı'nda düzenlenen toplantı sonrası AK Parti'ye katılanların rozetlerini AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur, AK Parti M K Y K üyeleri, milletvekilleri Cumhur Ünal, Niyazi Güneş ve AK Parti Karabük İl Başkanı Avukat İsmail Altınöz taktı. Programda konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur, Cumhur İttifakı'nın milletin hak ve menfaatlerini gözettiği proje ve vizyonunun yeni yüzyılla ortada olduğunu söyleyerek altılı masaya göndermede bulundu. Proje, vizyon, politika üretemeyen, milletin meseleleriyle ilgili kendi aralarında uzlaşamayan, kısır çekişmelerin içerisinde hapsolmuş ve seçime altı ay kala bir zaman kalmasına rağmen hala Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyememiş. Geçtiğimiz günlerde bir anayasa değişikliği taslağı ortaya koydular. Bunun içeriğine bakıldığında ülkenin ve memleketin meselelerini çözmekten, hitap etmekten uzak. Altılı Masa'nın her bir ferdinin mavi boncuk dağıtan ve eski Türkiye'ye özlemini ortaya koyan bir taslak olduğunu gördük. Milletimizin altılı masadan Türkiye'ye hiçbir hayır gelmeyeceğini, altılı masa ve altındakileri de iyi bilen milletimiz bu ittifaktan Türkiye'ye hiçbir fayda gelmeyeceğini artık iyi biliyor dedi. AK Parti Karabük İl Başkanı Avukat İsmail Altınöz ise AK Parti Teşkilatı ile görüşmeler ve istişareler yapılarak İYİ Parti'den ciddi bir katılım oldu. Karabük Belediye Meclis Üyesi Yusuf Çelik, eski milletvekili adayıyla İYİ Parti kurucusu ve partililerinin çeşitli kademelerinde görev almış yirmi beş kişi partilerinden istifa ederek AK Parti saflarına katıldı ifadelerini kullandı. AK Parti'nin kapılarının herkese açık olduğunu da belirtti. Konuşmaların ardından İYİ Parti'den istifa edenlerin rozetleri takılarak parti binası önünde topluca hatıra fotoğrafı çektirildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.